Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, biliyorsunuz en son atamada yüz elli kişi atandı iki bin yirmi beş birinci yıl atamasında. Ee, genel itibariyle de son beş altı yıldır takip ediyoruz. Ortalama yedi yüz ile yedi yüz elli kişi arasında bir atama gerçekleşiyor. Şimdi ben size e, bu sayı niye yedi yüz yedi yüz elli ve e, kamu eczacı atamalarındaki bu kadro sayıları nasıl artar veya nasıl gerçekleşiyor, bunu ifade etmeye çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, bir, yeni ecza-, yeni, e, hastanelerin açılması. iki, çalışan e, eczacıların istifa etmesi, e, vefat durumları, özel sektöre geçmeleri gibi farklı kurumlara geçmelerinden dolayı kamudan istifa etmeleri. üç, e, mevcut hastanelerin yatak sayısının artırılması. dört, e, kurumların, e, eczacı isteklerini artırması. Örnek vermek gerekirse İl Sağlık Müdürlüğü işte bünyesinde iki eczacı çalışıyorsa üçüncü eczacıyı istiyor. E, beşinci de arkadaşlar, eczacı çalışacak yeni kurum ve kuruluşların, e, kurulması, e, açılması, yeni kurum ve kuruluşların hayata